Efendim merhabalar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hoş geldiniz. Ben Deniz İzzet. Pro Cycling Manager oyununu oynuyor olacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyespor'la birlikte bu yolculuğa çıkacağız. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyespor bir kontinental, yani kıta seviyesi bir takım. Ve bu da aslında uluslararası düzeydeki takımlardaki en alt seviye oluyor. Üçüncü seviye bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Tabii daha çok yeni kurulmuş bir takım ve önümüzdeki birkaç yıl içerisinde biz bu takımı en yukarıya, en top seviyeye çıkarmaya çalışacağız. on tane sporcu var. Bunlardan altısı Türk, üçü Eritreli, bir de İspanyol sporcumuz var. Ee, burada Natnael Berhein, bu böyle okunuyordur umarım ismi. Ee, en tecrübeli sporcumuz denilebilir. Tabii burada benim bu takımı seçmemin en önemli sebebi de Emir Uzun'un bu takımda yer alması. Kendisiyle bir oyun esnasında tanışmıştık. Kendisi de bu sebeple benim buradaki seçimimde e, rol oynadı diyebilirim. Sponsorlarımızın bizlere verdiği hedefleri görebiliyoruz burada. dört tane yarış için hedeflerimiz var. Bunlardan tabii ki de en önemlisi Türkiye Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu olacak. Katılacağımız en büyük yarış da, özellikle ilk sene özelinde tabii ki de en büyük yarış Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu olacak. Buradaki ilk senedeki hedefimiz takımımızdaki kişi sayısını, yani on tane sporcudan daha fazla sporcuya ulaşmak. on tane sporcumuz olunca daha az yarışa katılabiliyoruz. Daha fazla sporcu daha fazla yarışa katılabilmek demek. Diyelim ve önümüzdeki üç aylık dönemde, yani bu video içerisinde hangi yarışları birlikte geçeceğimizi burada ekranda görebilirsiniz. Tabii ilk olarak e, Arabistan topraklarına uğruyor olacağız. Sonrasında Türkiye'de ve e, Tayvan'da, hatta bir de komşu ülke Yunanistan'da yarışlarımız var. Bu yarışlarda sonuçlar elde etmeye çalışacağız otuz bir Mart tarihine kadar. Ve e, ben burada bazı yarışları simüle edeceğim. Bazı yarışları üç boyutlu şekilde birlikte koşuyor olacağız. E, sonuçları da hep birlikte göreceğiz. Benim buradaki hedefim tabii ilk ona girmeye çalışmak olacak yarışlarda çoğunlukla. Biraz da takımı ve biraz da oyunu anlamaya çalışacağım sizlerle birlikte. Evet, ilk yarışımızda katılacağımız bir beş etaplı bir yarışımız var. Buradaki e, isimlerle bu yarışa katılıyor olacağız. Bakalım, e, tabii e, Berhein buradaki bizim liderimiz olacak ve e, Emir Uzun'la birlikte farklı şeyler deniyor olacağız yarış içerisinde. İlk etapın e, güzergahına, bir de stratejilerimize vesaire bakalım. E, yani baktığımız zaman sprint finişiyle bitme ihtimali var e, etapın. E, iki kere e, bir tırmanış geçiyoruz ama onlar çok ciddi tırmanışlar değiller. Sporcularımız da zaten burada çok yüksek fitness değerlerine sahip değiller. Çok fit halde gelmiş durumda değiller. Bazı sporcularımız hatta yüzde seksenlerde en formunun. E, o sporcular da hem tempo tutsunlar hem de sezona iyi bir başlangıç yapalım adına değerlendirmeye çalışacağız burada. E, yani ben sözel olarak Berhein dedim liderimiz olarak ama e, tabii bizim önceliğimiz kendimiz adına Berhein'i ön plana sokmak olacak.
İlk etabı simüle ettiğimizde sonuçları gördüğümüzde ilk ona, ilk yarıştan girebildiğimizi görüyoruz. Burada Berheyn sekizinci olmayı başarıyor. Tabii bu bizim için çok değerli bir sonuç. Henüz daha e, ilk adımımızda ilk on e, içerisinde yer almak önemli. Takımlar sıralamasında da yine ilk onda yer alıyoruz. Bir sonraki etaba geçiş yaptığımızda yine aynı yarışın ikinci etabıyla devam ediyor olacağız. Burada da yine e, aynı stratejiyi gütmeye devam ediyor olacağız. Yine oldukça düz bir rotamız var. E, hatta bir önceki etaba göre çok daha düz olduğunu söyleyebiliriz. E, burada Berhey'nin biraz daha şansının az olduğunu söylemekte fayda var. E, ve bu sebepten dolayı ben Emir Uzun'un da ataklara girmesini istiyorum. Belki ataklarda bir şeyler yapmayı başarabiliriz. Bir görünürlük elde edebiliriz istiyorum. Yine bu yarışı da hızlı simüle etmeye çalışacağız. Her bir şey farklı bir anlama geliyor bu arada. E, buradaki en başta e, daha tırmanış klasmanı için, sonra puan klasmanı için, sonra etap galibiyeti için yarışma e, yarışıp yarışmayacağımızı seçiyoruz o strateji ekranında. Burada yine e, ilk yirmi beşe bu sefer girmeyi başarıyoruz. E, Emir ve Berheyn ilk yirmi beşe girmeyi başarıyorlar. Etap özelinde de Emir'in yine e, gençler klasmanında iyi bir sıralaması olduğunu söyleyebiliriz. E, ilk on beş içerisinde yer alıyor Nathan'ı. Berheyn iki, ilk iki etaba geçtiğimizde genel klasmana baktığımızda da iyi bir sırada olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim üçüncü etaba. Bakalım üçüncü etapta bizi nasıl bir parkur bekliyor. Bir zamana karşı yarışı koşuyor olacağız. Tabii şimdi bizim sporcularımızın zamana karşı noktasında çok e, iyi olduğunu söylemek pek mümkün değil. E, bu sebeple aslında biraz da konforları daha iyi olursa, yani aerodinami tabii ki de önemli ama konfordan bu kadar ödün vermeye gerek yok aerodinami için diye düşünerek burada e, arka teker tarafında bir değişikliğe gitmeyi karar verdim. E, bakalım hani sonuç olarak ne elde edeceğiz? Burada hani sporcularımızdan çok bir şey beklememek lazım. E, özellikle e, zamana karşı da ama e, burada genç e, Eritreli Mengs bizi şaşırtıyor açıkçası. E, ilk on beşe girmesini beklemiyordum ben. E, e, oldukça da değerli. Yani bu sporcumuzun e, zamana karşı tarafında antrenmanlar yapabileceğini gösteriyor. İlerleyen durumlarda bunu da değerlendireceğiz. Dördüncü etap bir zaman pardon bir zirve finişi olacak. Burada yine Eritreli Mengs'in e, bizim e, oyun içerisindeki gösterilen, yani biz kendimiz farklı bir strateji gidiyoruz ama oyun içerisinde Mengs'i bize lider olarak gösteriyor. Burada <clears throat> etaba doğru sürmesini istiyoruz. Ve United Arab Emirates takımından gelen bir e, geliştirme takımından bu arada gelen bir sporcunun burada dağ derecesi, yani kuvvetinin yetmiş yedi olduğunu görmek de ilginç. Burada Birlikte yarışalım. Herhangi bir şekilde atağa girmeye çalışmayacağım. Atak yapmaya çalışmayacağım. Çünkü takımı burada tanımaya çalışıyoruz. Önceliğimiz ilk etaplarda, tabii ilk yarışlarda bizim de neler yapabileceğimizi görmek. Gelelim son e, kilometrelere. Burada tüm takımı bir arada tutmaya çalışacağız. E, olabildiğince ön tarafta yer almaya çalışıyoruz. Burada ben de e, şimdi evet kanalda da görebileceğiniz üzere eski oyunlarda da işte P C M yani Pro Cycling Manager iki bin yirmi iki oyununa yönelik videolar da var ama e, şimdi e, za-, üzerinden zaman geçti, birkaç yıl ara vermiş oldum. E, ben de tekrardan oyunu hatırlatmak, hatırlamak amaçlı farklı denemelerde bulunuyorum. Takımı da ön tarafa gönderdim. Olabildiğince ön tarafta bulunmasını istedim ve burada bir tren oluşturmaya çalıştım. Tırmanışa gelmeden evvel yarışın kontrolünü almaya çalışıyoruz. E, ve, e, yarış liderimizle burada atak yapmayı deneyeceğiz. E, kuvvetli bir pozisyonda kalmayı deneyeceğiz. E, bu sebeple bir, e, tren oluşturmaya çalıştım. Tempoları da hafif arttıralım. E, şu an trenin önündeki ismi, e, temposunu seksen beşe çekmişken arkasındaki isimleri de yine benzer tempolara çekmeye çalışacağım. E, ve, e, ön tarafta kalmaya çalışacağım tırmanışa gelirken. Buradaki temel hedefimiz tırmanışta olabildiğince yukarıda olmak. Çünkü biz buraya, e, bir etap favorisi olarak gelmedik. Sporcularımız burada etap alabilecek kadar işte gücü yetmiş yedi olan isimler vesaire vardı. Bizim hani altmış altının üzerinde tırmanışı olan ismimiz yok maalesef. Ee, şimdi böyle bir durumdayken bizim de gerçekçi olma gerekirse bunu futboldaki güçlere de benzetebilirsiniz. Hani futbolcuların yani FIFA'daki güçlere de benzetebilirsiniz. Hani bir takımda yetmiş yedilik bir forvet var, bir takımda altmış altılık bir forvet var. Hangisinin daha fazla gol atmasını beklersiniz gibi de yorumlayabiliriz. Ee, ve burada yine tırmanışa başlamadan evvel bir atak geliyor farklı bir takımdan ama yine bu da çok gerçekçi bir atak değil. Bizler burada gayet iyi konum aldık. Ee, Berhein ve Manx, e, iyi konumlardalar. Kendilerini iyi gü-, güçlü saklamış durumdalar. Ben burada Berhein ile bir atak yapmayı istedim. Kendisini tırmanış özelliklerinden öte sprint özellikleri önde olan, ön planda olan bir sporcu. Burada, e, bizim diğer sporcularımız özellikle Manx, hani genç, e, Eritreli sporcu, daha iyi bir tırmanışçı. E, şimdi ben sol taraftaki <laughs> düzenekleri ayarlamaya çalışırken, hani şeyi ayarlamaya çalışırken biraz burada aslında, e, ön tarafın kontrolünü kaçırmış oldum. E, ve biraz pelotonun kontrolü bizim elimizden çıkmış oldu. Bu sebepten dolayıdır ki de iyi ataklar yapamadık. Öndeki atakları da iyi tutamadık. Zaten hani sporcularımızın da çoğu tırmanış adına çok iyi durumda değiller. Bu arada sağ tarafta da sağdaki açılan küçük pencerede de tırmanışın zorluğunu görebilirsiniz. Ee, hani, e, sekiz buçuk kilometre uzunluğunda bir yüzde on dört buçuk gibi eğimleri gören bir tırmanışımız var. E, oldukça sert olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada atakları kaçırdığımız için de ve ben hani, e, şu an mesela, e, bizi taşıyan, e, doğanın hani gücü bitti ama ben tekrardan yerine yenisini ayarlayacağım, aman şunu yapacağım, bunu yapacağım vesaire demeye biraz yarıştaki akışı kaçırıyorum. Bu benim hatam oluyor ve, e, açıkçası gördüğünüz gibi oldukça gerilerdeyiz şu an hani ve, e, biraz da anlam veremediğim davranışlar sergiliyor burada, e, takım. E, bu sebepten dolayı yarışı hani istediğimiz bir noktada tamamlayamıyoruz. İlk dağlık etapımızı kötü bir noktada tamamlıyoruz. Biraz tabii şimdi hemen hızlıca sonuçlara geçelim. Burada sonuç ekranına geçelim. Sonuç ekranına baktığımızda gördüğümüz gibi ilk yirmide, ilk otuzda vesaire yokuz. Burada, e, kötü durumdayız ama Zeki Kaygısız bizim hani kaçırdığımız bir noktada beş puan kadar tırmanış klasmanında puan almış gözüküyor. Ve bu etap üzerinde de en kötü takıma biz durumundayız. Yani en kötü, en kötü takım konumunda biz varız. Gelelim bir sonraki etaba ve son etaba. E, bu da yine sprint finish ile bitecek bir etap olarak gözüküyor. Ben yine Emir'in ataklara girmesini istiyorum. Ve, e, mümkünse puan klasmanı içinde mücadele etmesini istiyorum. İsterseniz, e, hızlıca bir sonuçlara tekrar burada geçiş yapalım. Sonuçlara geçtiğimizde de yine görüyoruz ki ilk yirmide bizden herhangi bir sporcu yok. Ama Berheyn burada ilk otuza girmeyi başarıyor. Manx yine fena bir sıralama elde etmemiş. E, tırmanış klasmanında Berheyn'in bir puan aldığını görüyoruz. E, genel durumda da maalesef ki aslında pek istediğimiz sonuçlar elde etmedik. Takım olarak sondan üçüncü sıradayız. E, bu pek iyi bir sonuç değil. Burada Zeki ile ilk on içerisindeyiz tırmanış klasmanında ama bu da yine çok değerli bir, e, sonuç değil ama buradaki belki de en değerli sonuç gençler klasmanında ilk yirmiye girebilmiş olmak. Ve gelelim Antalya yarışına. Burada da, e, buradaki ekranda görülen altı isimle yine yarışa dahil olacağız. İlk üç hafta, pardon, ilk üç aylık dönem içerisinde Berheyn'in daha fazla yarıştığını söyleyebiliriz. Hani ayarladığımız sistemde Berheyn daha fazla yarışacak. Çünkü, e, burada belli sonuçlar elde etmek istiyoruz. Hem de gençlerin alışmasını istiyoruz. Bu sırada da tabii ki sonuçlar elde edeceksek de en tecrübeli ismi kullanmak gerekiyor. İsterseniz bir Antalya, burada oyun içerisinde ufak bir şey durumu söz konusu sanırım. Ben hani, e, ekipmanları vesaire inceliyorum. Burada, e, değiştirmek yapmak, değişim yapmak gerekiyor mu gerekmiyor mu diye düşünüyorum ama tek günlük bir yarış olduğu için konfordan öte aerodinamiği bizim için daha önemli diye başlarda, e, planlama yapmıştık. Burada ben bu durumdan vazgeçip e, konforu ön plana çıkartıyorum ve e, Berheyn iyi bir sonuç elde ediyor. İlk ona girmeyi başarıyor. Dediğim gibi bizim için önemli olan ilk yarışlarda, ilk üç ay, üç aylık dönemde olabildiğince iyi sonuçlar almak, paralelinde de elimizdeki genç isimleri geliştirmek olacak diyelim ve isterseniz bir sonraki yarışa geçelim. Aspendos'a e, yine Türkiye'deyiz. Aspendos yarışındayız bu sefer. E, yine aynı hedefle e, bir araya gelmiş altı sporcumuz var. Bu sefer burada bir farklı strateji gütmek istedim ve sporcumuzla Temel'le birlikte bir atağa girelim. Bakalım e, ataktan bir şeyler çıkartabilir miyiz? Bir de bunu deneyelim istedim burada Aspendos yarışında. Üçüncü yarışımızda, sezonun üçüncü yarışında. E, yarışın sonlarına doğru geçtiğimizde de bakalım bu durum çalışmış mı çalışmamış mı hep birlikte göreceğiz. Geri kalan ekipte tabii e, ön tarafta bir atak yapan birisi varken e, sporcular arkada dinleniyor olmaları gerekiyor. Geldiğimizde yarışı sonlarına doğru geldiğimizde de e, tabii ataktan istediğimizi elde edemedik. Atak yakalanmış oldu. Ama biz hala tüm takım olarak pelotonun içerisindeyiz ve yarışı kontrol edebilecek hala önemli bir mesafede söz konusu. Burada yarışı sonlarına doğru sprintle bitecek bir yarış e, olduğu için burada Berheyn e, iyi sonuçlar elde edebilir. Ön tarafta bir küçük bir ekip oluşturmaya çalışıyoruz. E, önlerde üç isimle yer alıyoruz şu an. E, buradaki mavi renkli takım hangi takım olduğu şimdi hatırlayamadım ama mavi renkli takımın peşinde takılan bir e, iki sporcumuz var. Emir Uzun ve Berheyn'le birlikte burada e, yarışı sonlarında sprintte başarılı olmaya çalışacağız. E, birazcık e, geride kaldık sanırım. Şurada güçlerimiz de vesaire de tam yetişmedi ve final sprintinde maalesef bir boy geride geldik. Bu oyunda böyle bir ufak bir sıkıntı var bence. Ee, hani tüm peloton birlikte gidiyoruz ama son bir kilometre kala bir on kişilik ön tarafta kalan on kişi bir anda çok anormal hızlanıyor ve e, arada bir gereksiz bir mesafe açıyor. Böyle bir durum olduğu için de e, biz biraz geride kaldık diyebiliriz. Sonuca geldiğimizde de <laughs> Berhey'in sprint atmasını istiyordum ama dediğim gibi oyunla ilgili bazı şeyleri tam iyi hatırlayamadığım için orada Emir'i onun önünden almayı unuttuk ama dokuz ve onuncu olmayı başardık. Bir sonraki yarışa geldiğimizde bu sefer Alanya'dayız. Yine e, buraya yedi kişilik bir takımla katılıyoruz ve yine bir sprint finish'i bizleri bekliyor. Favorilere baktığımızda da e, burada Berhey'nin ilk o favoriden birisi olduğunu görüyoruz. E, yani strateji tarafının gözükmemesi de ilginç oyun içerisinde. Ben gözüküyordu diye hatırlıyorum önceki oyunlarda ama burada öyle bir durum söz konusu değil. İsterseniz yarışa geçelim.
Bu sefer yarış boyunca tüm takım olarak bir arada kalmaya çalıştık ve yarışın sonlarına doğru da yine tüm takım olarak ön taraftayız gördüğünüz gibi. Ee, küçük bir atak söz konusu. Bunu getirmeye çalışmıyoruz. Sol ön tarafta bir e, siyahlı sarılı bir takım var. E, ve ben hani olabildiğince dö-, e, takımda hani dinleneni geriye, güçlü olanı ön tarafa almaya çalışıyorum. Ve öndeki kaçışı da bu şekilde yakalamayı başardık. E, son kilometrelere gelirken de aslında kuvvetli olarak ön tarafta bütün takım neredeyse yer alıyoruz. E, bu sayede iyi bir konumumuz olduğunu söyleyebiliriz. E, öndeki birkaç kişilik, e, ekipte, dört kişilik kaçış ekibi de elimizi uzatsak değecek mesafede. Burada oyunda en öndeki kişinin yorulmasından dolayı onu ge-, zamanında geriye çekemezseniz tüm takım yavaşlıyor gördüğünüz gibi. Son on kilometreye girdiğimizde bu durumdan müzdarip olarak biz geriye düşüyoruz. Ben bu durumu çözmeye çalışıyorum bir yandan ama tam da iyi başarabildiğim de söylenemez ve bizim trenimiz bozuluyor. Ee, ön tarafta bir kişi, arka tarafta bu yarışı kazanma ihtimali en yüksek olan sporcumuz arka tarafta kalıyor. Ama hala mesafe var. Son beş kilometreye yaklaşırken tekrardan takım olarak bir araya gelmeyi başardık. Ama yine dediğim gibi en öndeki ismin gücü bitti, bittiği için ve ben bu durumu yeteri kadar iyi ayarlayamadığım için, daha doğrusu bunu ayarlarken yarışı kaçırdığım için yine, e, sprint olarak geride kalıyoruz. E, ve bunu çözmeye çalışırken de ön taraftaki dörtlü kaçış ekibi rahat bir alan buluyor kendisine. Biz yine arka taraflardan, e, mesafeyi kapatmaya çalışsak da, e, yeterli zamanı harcayamıyoruz ve sprintte geçte geride kalıyoruz. Son bir kilometreye kaldığımızda öndeki ge-, e, kaçış ekibi kuvvetli bir noktada. Yine Emir ve Berhin burada son anlarda, e, sprint atmayı başarıyorlar. Ama yetişemiyoruz ve, e, burada da yine etapta istediğimiz sonucu elde edemiyoruz maalesef. İlk, e, yirmiye girmeyi başarıyor ama iki sporcumuz. Hızlıca, e, sonuç ekranına doğru, e, yaklaşalım. Burada iyi bir, e, fırsatımız vardı. Son on kilometreye kadar öndeydik ama başaramadık. Peş peşe arka arkaya bitirmiş gibi gözükseler de tabii bisiklette bu tip durumlar çok olağan. E, araya hani, e, birinin lastiği daha önce gelir vesaire gibi durumlarda geçiliyoruz. Ama ilk yirmide iki isimle yer almış olmamız da iyi. Gelelim komşu ülkedeki yarışa, Rhodes G P'ye. Yunanistan'dayız. Burada, e, bu sefer yedi sporcuyla birlikte yer alıyoruz. E, yine bir sprint finish'i olma ihtimali yüksek ama üç tane sporcumuz buraya gerçekten kuvvetli durumda gelmiş şekilde. Ama, e, sonuçlara baktığımızda da istediğimiz sonuçlara yaklaşamadığımızı ve takımlar sıralamasında da kötü bir sonuç elde ettiğimizi görebiliriz.
Tayvan turuna geçiyoruz buradan ve Tayvan turuna sadece beş kişilik bir ekiple gidiyoruz. Hem sprint hem genel klasman için iki farklı liderimiz var. Burada fitness durumu oldukça yüksek iki kişi var ama İsrail Premier Tech gibi kuvvetli bir ekip buraya geldiği için de bizim açıkçası pek bir şansımız yok. İlk etap bir sprint finishiydi. Burada sonuçlara baktığımızda da yine istediğimiz sonucu elde edememiş gözüküyoruz. İlk e, kırk içerisine girmiş bir sporcumuz var. Yine Berhein aslında ilk üç ayda en fazla sonuç almayı beklediğimiz sporcumuz da kendisi. Gençler klasmanında ilk yirmide varız. Takımlar noktasında da yine aslında çok kötü bir durumda değiliz. Gelelim ikinci güne. Burada bir zirve finişine yakın bir e, etap olduğunu söyleyebiliriz. Yine Berhein burada oldukça formda. Bakalım e, gün içerisinde herhangi bir şey yapmayı başarabilecek miyiz? Yine Emir'in ataklara gitmesini istiyoruz. Berhein'in de burada etap için sürmesini isteyeceğiz. Diyelim favorilere baktığımızda da burada çok kuvvetli isimler var. Hugo Houle gibi e, hani günümüzde de bilmiyorum bisiklet takip edenleriniz var mı? Oldukça etap kazanmasıyla meşhur bir isim var. Ve e, yine e, ilk yirmi içerisinde herhangi bir sonuç elde edemiyoruz. Baktığımız zaman e, yine yukarılarda bir sporcumuz yok. Ama e, genç Eritreli sporcularımız bizi bu ilk üç ay içerisinde üzmediler. Takımlar klasmanında da ilk on içerisine girmeyi başarmışız bu etap özelinde. Bu da bizim için oldukça değerli. Genel klasmanda çok özür dilerim. Genel klasmanda da takımlar özelinde ilk on içerisindeyiz. Takımlar adına da e, sürekli ön tarafta olmak önemli. E, şimdi bir zirve finişinde değiliz ama gün ortasında kuvvetli bir tırmanışı geçiyor olacağız. Dö- e, <clears throat> sonlara doğru yaklaşırken üçüncü etap geçilecek. üçüncü etap içerisinde de bir sondaki o ortadaki tırmanışı büyük ihtimalle peloton birlikte geçecektir. Bir e, sprint finişi burada bekleyebiliriz ama bir tırmanışın da işte böyle tepeli vesaire bir durumunda olması etkileyecektir sonuçları derken burada iyi bir sonuç alıyoruz. Tour of Taiwan'da ilk kez bir ilk on elde ediyoruz. Bu bizim için oldukça değerli ve e, etap içerisinde de Yermane e, gençler klasmanında dördüncü olmayı başarıyor. Genel klasmanda da yine kuvvetli bir noktada Yermane. Onda bizim için sevindirici. Geldik e, sondan bir önceki olan dördüncü etaba. Burada da yine zirve finişi tarzı bir finiş olduğunu söyleyebiliriz. Bir tırmanış sonrasında da ufak inişli çıkışlı, inişli çıkışlı bir etap bizi bekliyor. Yine favoriler arasında herhangi bir yerimiz yok. Ee, bakalım sonuçlarda da istediğimiz herhangi bir şey elde edebilecek miyiz? Ve e, ilginç bir şekilde hani e, ilk ona bu sefer giriyoruz ama Çok pardon, ilk yirmiye giriyoruz ama kendini kuvvetli gösteren isimlerden farklı bir isim burada ilk ona giriyor. İlk yirmiye giriyor, çok pardon. Ee, yine gençler klasmanında Yermane iyi bir durumda, Emir iyi bir durumda. Bunlar bizim için değerli. Son etaba geçiş yaptığımızda da e, burada da görüyoruz ki bir sprint finişi bizleri bekliyor ve gün ortasında yine sağlam bir tırmanış var diyebiliriz. E, bu sprint finişinde de ben eminim ki başarılı bir sonuç elde edeceğiz. E, burada yine etap için farklı e, ataklar deneyebiliriz. Manx'in e, tırmanış klasmanı için hareketlenmesini istiyoruz. Sonuca geldiğimizde ben eminim dedim ama iyi bir sonuç elde edemedik maalesef. Bakalım e, diğer puan, yani puan klasmanı, tırmanış klasmanı ve genel klasmanda ne durumdayız? İlk yirmide iki isim var bizde e, genel klasmanda. Bu oldukça değerli. Takımlar olarak da ilk e, beş içerisindeyiz. Bu da pardon ilk altı içerisindeyiz. Bu da bizim için oldukça değerli. Burada da kuvvetli takımlarında İsrail Premier Tech gibi özellikle kuvvetli takımlarında olduğunu söylemekte fayda var. Ve gelelim e, Apollon etabına. Apollon bizim için çok değerli çünkü sponsorlarımızın bizden beklentisinin olduğu bir etap Apollon. Burada ilk on içerisinde bir sonuç almamız gerekiyor ki sponsorlarımızı tatmin edelim. Ee, ancak e, kolay olmayacağını söylemekte fayda var. Ee, şimdi bir önceki tek günlük şeylerde bir strateji belirleyemiyorken burada tekrardan geldi strateji ekranı. Bu da ilginç. Oyun içerisinde böyle ufak tefek problemler de yaşanabiliyor bazen maalesef ki. Ee, oldukça tamamen düz bir etap. Herhangi bir şekilde favoriler arasında yokuz ama ilk on içerisinde bitirmeye çalışacağız diyerek e, yarışa başlıyoruz ve hemen bir tren oluşturarak başladık ve yarışın sonlarında da ön tarafta kalmayı başardık. E, ve gördüğünüz gibi yine ben hani bir tane iki sporcuyu arkaya alayım filan demeye yine yarışın kontrolünü vermiş oldum maalesef ki. Bu durumlar biraz tabii biz bundan sonraki videolarda bu tip problemler yaşamamaya çalışacağız. Son beş kilometreye geldiğimizde maalesef ki gerideyiz. Artık buradan hani gelelim de ilk ona girelim tarzı bir şeyi bulmamız çok zor. Zaten e, sürekli de virajlar var. E, bu durum biraz can sıkıcı. Şu anda da takım olarak da çok kötü bir konumdayız. Ve sponsorlarımızı maalesef ki ilk yarış özelinde üzeceğiz. Son bir kilometreye geldiğimizde e, yarışta ilk ona girebilecek bir noktada olan bir sporcumuz yok maalesef. Ve e, ön tarafa da gidemiyoruz. E, yeteri kadar iyi noktada kendimizi konumlandıramadığımız için ve yarışta istemediğimiz sonuçlar elde etmiş oluyoruz. E, bu tabii nazarlık olsun diyelim. Bundan sonraki süreçlerde yani ilk üç ay özelinde de fena bir başlangıç da yapmadık. Hani ilk ona girdiğimiz, sık sık girdiğimiz durumlar söz konusu.
Tabii sonuçlara baktığımızda da burada takım olarak en kötü ikinci olduğumuzu görüyoruz. Evet, e, maalesef ki sponsoru burada üzdük. E, ama diğer üç tane daha durum söz konusu. Oralarda bakalım neler yapacağız. üç aylık son yarışa geldiğimizde de e, yine burada da aslında çok bir iddiamız yoktu. Bir sprint finişi ve istediğimiz sonuçları elde edemediğimizi söyleyebiliriz. İlk üç ayı tamamlamış olduk. Bundan sonraki dönemde ikinci, yani Nisan ve Mayıs dönemini birlikte geçiriyor olacağız. Daha sonrası ilerleyerek devam edecek. Bir de başta unuttuğumuz bir durum vardı. Hani sporcularımızın antrenörlerini ayarlama konusu. Burada onları ayarladım. Ve bundan sonraki videolarda da bu şekilde devam edeceğim. Umarım ki keyif almışsınızdır. Beni bu zamana kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Sonradan görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın.